Yeniden İman Çağrısı üç. Fikriyat. Özcan Yıldırım. İnsanın istikamet, Allah'a kulluğunun merkezidir kalp. Kalple ilgili en kapsayıcı ve beli tanım, hadiste geçen kalp meliktir, organlarsa onun askerleridir ifadesidir. İnsanın hayatının tüm alanlarında bunu görebilmemiz mümkündür. Nitekim aile birimindeki duruma baktığımızda güzelliklerin, hayırların yanı sıra sorun yumağı oluşmasının temel sebebi aileyi çekip çeviren, yönetici konumunda olan bireyden kaynaklandığı görülmektedir. Duruma daha farklı bakabiliriz. Örneğin bir ekinin verimli olma sebebinin ilk başta köküne ve toprağına bağlı olduğu yadsınamaz bir gerçektir. Kök ve toprağın uyumluluğuyla ürünün kalitesi doğru orantılıdır. Bu duruma İbrahim suresindeki ayetler şahitlik etmektedir. Zira Allah subhanehu ve Teala ayetlerde sözü kelime-i tayyibe ve kelime-i habise diye ikiye ayırmış ve bunların köklerine bağlı olduğunu vurgulamıştır. Görmedin mi Allah nasıl bir misal getirdi? Güzel bir sözü kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetti. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Öğüt alsınlar diye Allah insanlara misaller getirir. Kötü bir sözün misali, gövdesi yerden koparılmış, o yüzden ayakta durma imkanı olmayan kötü bir ağaca benzer. İbrahim yirmi dört yirmi altı. Görüldüğü üzere Allah bir şeyin kökünün sağlam oluşuyla olmayışının arasını birbirinden ayırmaktadır. Ayetlerin hemen akabindeki ayette iman edenlerin imanlarında sabit kalmasını da sağlam söze bağlamaktadır. Allah Teala sağlam sözle iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sapasağlam tutar. Zalimleri ise Allah saptırır. Allah dilediğini yapar. İbrahim yirmi yedi. Kalplerimizi düşünürken, onlar hakkında ıslah politikaları güderken, meseleye kalbin köklerinden bakmaya başlamak gerekir. Kalbi köklerinden sarsan günahlar, haramlar, isyanlar vesaire izharını zahirde göstermektedir. Ayette de geçtiği üzere, imanımız bir ağaçsa, ona güzelce bakan bir bahçıvan da olabiliriz, onu nadasa bırakan bir çiftçi de olabiliriz. Ağacın işlevselliği yoksa, onun adı sadece ağaçtır. Fakat çevresine güzel görüntü veriyor, insanlara birçok yönden fayda sağlıyorsa, burada kuru bir ağaç söz konusu dahi değildir. Ez cümle, zahirin güzelliği batına, köklere bağlıdır. Batın, güzelliğini zahire yansıtan bir ayna mesabesindedir. Kalp de insanın merkezi olduğu için kalbin salahı, insanın tüm hayatının salahı demektir. Dikkat edin, bedende bir et parçası vardır ki, o düzelirse bütün beden düzelir. O bozulursa bütün beden bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Buhari. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem dikkat edin dediği kalp en hassas organlardan birisidir. Kalp, bir şeyin dönmesi, çevrilmesi manalarına gelir. Kalp, çabucak dönen, sebatı da zor olan olduğu için bu ismi almıştır. Kalbe, kalp denilmesinin sebebi çok değişken olmasındandır. Kalbin misali, çöldeki bir ağacın üzerinde asılı kalan kuş tüyünün misali gibidir. Rüzgar onu bir oraya, bir buraya savurur. İmam Ahmed. Bir diğer rivayette, kalp, çöldeki rüzgarın bir alta, bir üste çevirdiği bir kuş tüyü gibidir. İbni Ebi Asım'ın rivayetiyle, isnadı sahihtir. Ademoğlunun kalbi, kaynar vaziyetteki tencereden daha hızlı alt üst olmaktadır. Hakim, Müstedrek. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ademoğlunun bütün kalpleri bir kişinin kalbi gibi Rahman'ın parmaklarından iki parmağı arasındadır. Onu dilediği gibi çevirir buyurduktan sonra, ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi taatine çevir diye dua eder. Müslim. Hadislerden anlaşıldığı üzere, kalbin süratle döndüğü, bunda kulun hiçbir payının olmadığı, tamamen Rahman'ın tasarrufunda olduğu açıktır. Zahir, batının aynasıdır. Kişi ne kadar batınını ihlasla bağdaştırırsa bağdaştırsın, yine de zahir amellerinin batının göstergesi olacağını bilmelidir. Yoksa bir takım safsatacıların, zahiren her türlü habis ameli işleyip de batınecilik oynamasına da söz edilmemesi gerekir. Zira onlar da meseleyi buraya bağlamaktadırlar. Dikkat edin, bedende bir et parçası vardır ki, o düzelirse bütün beden düzelir. O bozulursa bütün beden bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Hadisinin bunlara güzel bir cevap olmasının yanında, bir de meseleyi kalemi ve kılıcıyla bu dini savunan Şeyhülislam İbn Teymiye'den dinlemekte yarar var. Bu ikisi birbirinin aynası niteliğindedir. Batın düzelirse, zahirin de düzelmesi gerekir. Batın bozulursa mutlaka zahiri de etkiler.
Batının bozulmasını günahlar tetiklemektedir. Yapılan veya yapıldığında rahatsızlık dahi duyulmayan onca günahın nelere sebebiyet vereceğini hem Kur'an'dan, hem sünnetten, hem kendi yaşantımızdan görmemiz mümkündür. Örnek aldığımız sahabe nesli bile yaptığı günahların karşılığını görmüşlerdir. Örneğin Allah subhanehu ve Teala Uhud günü yaşanılan hezimetin temel sebebini batında işlenen günahlara bağlaması bunun en bariz göstergesidir. Uhud'da iki ordu karşılaştığı gün sizi bırakıp gidenleri, sırf işledikleri bazı hatalar yüzünden şeytan yerlerinden kaydırmıştı. Yine de Allah onları affetti. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, halimdir. Ali İmran yüz elli beş. Başınıza gelen her musibet, kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber Allah, günahların çoğunu affeder. Şura otuz. Bu ayetin tefsirini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yapmıştır. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kula isabet eden az veya çok felaketler ancak günahı sebebiyledir. Allah ise günahların çoğunu bağışlıyor buyurdu ve başınıza gelen musibetler kendi ellerinizin kazandıkları yüzündendir. Allah ise günahlarınızın çoğunu bağışlıyor. Şura otuzuncu ayeti okudu. Ali radıyallahu anh şöyle diyor. Allah'ın kitabındaki en faziletli ayeti size haber vereyim mi? O ayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana söyledi ve buyurdu ki, başınıza gelen musibetler kendi ellerinizin kazandığı günahlar yüzündendir. Allah ise günahların çoğunu bağışlıyor ayetidir. Ya Ali, o ayeti kerimeyi sana tefsir edeyim. Size dünyada hastalık, ceza ve bela ve benzeri isabet eden musibetler kendi ellerinizin kazandıkları günahlar yüzündendir. Allah, dünyada cezasını verdiği günaha, ahirette ikinci bir defa ceza vermez. O çok kerimdir. Dünyada affettiği bir günaha, ahirette ceza vermez. O çok halimdir. Kurtubi. Başka bir ayette de Allah subhanehu ve Teala, insanların işlediği günahların tüm yeryüzüne sirayet edeceğini kitabında vurgulamıştır. İnsanların bizzat kendi işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat belirdi ki, Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırsın. Umulur ki tuttukları kötü yoldan dönerler. Rum kırk bir.
Kul basit gördüğü, lakin kalbine çizgi çizgi arz olan günahları işledikçe, yaşantısında etkilerini görmektedir. Hatta kul, ibadetine semavi bir engel olsa da, bunun kendi işlediği günahlardan olduğunu bilmelidir. Bir adam Hasan-ı Basri'ye, "Ya Hasan, sağlığım yerinde olduğu, geceyi ibadetle ihya etmekten hoşlandığım ve hatta abdest suyunu hazırladığım halde gece bir türlü kalkamıyorum, bunun sebebi ne olabilir diye sorunca, Hasan-ı Basri şöyle cevap verir. Günahların seni bırakmıyor, kul gündüz gece ibadetine bağ olan günahlardan sakınmalıdır. Görüldüğü üzere, kalp imanın merkezi olduğu için kişi imanına, ameline halel getiren etmenlerden kaçınmadığı sürece hem kalbinde hem de zahirinde yaşantısına yansıyan depremleri yaşamaya mahkum olmaktadır. Örneğin kişinin sabah namazına kalkamaması, semavi bir engel olsa da buna semavidir demek, topu şeytana atmak olur. Halbuki imanının salahını düşünen kişi, bunu mutlaka kendi amellerine bağlar. İman zayıflığının diğer alametleri. Bunlar kendi nefislerimizi sınamak için birer kıstastır. Bunlar hayatımızda varsa, kendi nefsimizi acile kaldırmalı ve Allah ve Resulünün koymuş olduğu tedaviye sarılmalıyız. bir. Masiyet ve günahlara çabuk dalmak. Günümüzde etrafımızı çepeçevre kuşatan o kadar günah ve masiyet var ki, onları saymak kum tanesini saymaya benzemektedir. Zira nereye el atılırsa orada bir masiyet, Allah'ın pak dininin hürmetini çiğneme, şiarlarına küçük ve büyük saldırı söz konusudur. Bunun yanında Müslümanların günahlara dalması ise an meselesi olmuştur. Müslüman birey kendisini muhafaza etmez, günahları küçük ve büyük diye ayırırsa, şeytanın tuzaklarından ilkine düşmüş olur. Masiyetlerin çok olmasının yanında çekici, cazip, meşakkatsiz ve süslü olması kişiyi bunlara doğru sürüklemektedir. Masiyetler öyle bir hale gelmiştir ki, vücuda giren uyuşturucu bir madde haline benzemektedir. Kişi bunun geçici de olsa lezzetini tattıkça bağımlı bir hale gelmektedir. Artık dün olabildiğince sakınılan günahlar, karşısına çıktığında tereddütsüz kabul edilen bir mesele haline gelmiş olmaktadır. Kişinin şeytanın attığı yemlere kolayca dalmasının arkasında iman zayıflığı vardır. Kişi artık haramlara, masiyetlere kolayca dalar olur. Aslında şeytan küçük görünen fakat günden güne filiz gibi büyüyen bir tohum atmıştır. Kişi bunun farkında dahi olmaz. Öyle bir duruma gelir ki artık küçük gördüğü masiyetleri aleni yapar. Bu da kişinin felaketlerin en büyüğüne uğraması demektir.
Ümmetimin hepsi affa mazhar olacaktır. Günahı aleni işleyenler hariç. Kişinin geceleyin işlediği kötü bir ameli Allah örtmüştür. Ama sabah olunca o, ey falan, bu gece ben şu şu işleri yaptım der, böylece o, geceleyin Allah kendini örtmüş olduğu halde, sabahleyin üzerindeki Allah'ın örtüsünü açar. İşte bu, günahı aleni işlemenin bir çeşididir. Buhari, Müslim. Örneğin gıybet masiyetlerden bir tanesidir. Kişi bunun ateşe girmesine sebebiyet vereceğini bilir ve yanaşmaz. Hatta yapılmamasına dair insanları irşad eder. Lakin şahsi bir takım meselelerden dolayı veya ıslah etmek adına şeytanın o kişiyi ağına sağdan yaklaşarak almıştır. İlk önceleri yapsa da tevbe edip üzüldüğü bir masiyet, sonraları aleni yapılan bir günah haline gelmiştir. Bugün İslami ortam adı altında işlenen en büyük masiyetlerden birisi de bu olsa gerek. Hangi cemaatte ne olmuş, ne bitmiş, kim ne demiş, kim kiminle cedelleşmiş, kimin ne hatası veya yanlışı var vesaire hepsi gündemlerini meşgul eden, gıybet ve masiyete açık, dalması ve boğulması an meselesi olan bir yer haline gelmiştir bu ortamlar. Bu ve buna benzer birçok çeşit günahı buna örnek verebiliriz. Şeytan, Müslüman bireylerin kalplerinde depremler oluşturacak küçük bir kıvılcım atıyorken, onun tuzağına düşen bireyse, o kıvılcımın üzerine barut dökerek hem kendisine hem de Allah'ın kendisine verdiği İslam emanetine hıyanet etmiş olmaktadır. Bu yazı, Tevhid dergisinin onuncu sayısında yayınlanmıştır.